Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Bugün sizlerle birlikte bir tane hasta olan tavuğumuz var. Hasta olmasının nedeni de şu: damağa yara. Damağa yara olduğundan dolayı da tavuğumuz yem yemiyor. Biz de şöyle bir karışım yaptık. Pirinç unundan bir mama yaptık. Hayvanımız zayıf düştü. Bayağı bir zayıf düştü. Pirinç unundan da yem yaptık. Onu şimdi hayvanımıza şırıngayla birlikte damaktan vereceğiz inşallah. Hadi hep beraber videomuza geçelim sevgili dostlarım. Önce şunu bir tane dostumuz sağ olsun bize yonca yemimizi getirdi. Otumuzu getirdi sağ olsun. Onu bir götürelim. Kameraman arkadaşımız da bizi takip eder zaten. Sen bunun içine niye yatıyorsun ki abi? Çık, içine çık. Yemek yiyecekler orada, yemek. Çık içine. Evet. Alın bakalım size. Evet. Bunlar ya herhalde kırıldı ha. Neyse. Tavuklar bir telefon. Nereye gitti o bizim hastamız? Evet sevgili dostlar. Rahatsız olan tavuğumuz bu. Bunun bak bayağı bir şu anda kuş gibi oldu artık, iyice zayıfladı. Bu tavuğumuzu inşallah yem yemiyor. İnşallah biz bu tavuğumuzu güzel bir şekilde yemimizi yedireceğiz. Mamamızı içireceğiz. Şöyle bir damağını göstereyim size, yarasını. Görünüyor mu? Evet sevgili dostlar, bu hayvanımız damağı aşırı yara olmasından dolayı mama yemiyor. Bakın zaten kesesi de boş. Hatta bomboş. Bunun da bir icabına bakmak lazım. Bir hırıltısı da var hafiften ama bu hırıltı boğazındaki yaradan kaynaklanıyor. Artık biraz da bayağı bir bitkin düştü hayvanımız. Biraz da kokuyor.
Sevgili dostlar, tavuğunuz eğer hastaysa, yem yemiyorsa benim size tavsiyem bu şekilde bir mama hazırlamak. Böyle yavaş yavaş bu şekilde hayvanımıza yemimizi yedireceğiz. Azar azar ama öyle çok çok değil. Tavuğa ne oldu acaba ya? Abi şu horoz var ya, şu horoz. Onun tepesine herhalde bayağı bir depeş şey yaptı. Debelendi. Herhalde ayağını mı sakatladı bilmiyorum ya. Üstüme damlatma. Arkadaşlar bunu yaparken de tabi temiz elbiselerle yapmayın ya. Biraz serbest bırakalım. Biraz serbest dur. Gel bakalım bir daha verelim. İnşallah faydası olur ya. Olacağına da eminim inşallah. Azar azar. Sen bir git. Şşt! Bu bunun yavrusu. Bu tavuğumuzun yavrusu bu da. Hayvancağız ne güzel ikinci gurka yattıydı ya. 3 ay içinde. Ama Arkadaşlar bunun sebebi ne biliyor musunuz? Tavuklara yem verirken kesinlikle ve kesinlikle toz yem almayın abi. Toz yem aldığınız zaman tavukların o üst damaklarına yapışıyor toz yem. Yapışa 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 yapışa. Artık nefes borusu da tıkanmaya başlıyor hafiften. Bu tavuğumuzun durumu buydu. Bütün o toz yem damaklarına, üst damağına yapışmış. Onu bayağı bir temizlemeye çalıştık. Biraz temizlerken de tabii tahriş ettik. Hafiften tahriş ettik. Batikon sürdük biraz ağzına. Batikon damlattık. Onun neticesinde de hayvancağızımız o damağının tahriş olmasından dolayı da zaten temizlemesek de bayağı bir sıkıntıydı. Gitti gidecekti yani, hayvan öldü ölecekti. O nedenle kesinlikle toz yem kullanmayın abi. Buğday, mısır, işte ne bileyim palet yem olarak kullanın. Toz olarak kesinlikle kullanmayın. En büyük hata bu. Yaklaşık bu herhalde dördüncü şırıngamız. Hadi aslan parçası yut. Hadi biraz şöyle bir hareketle. Sıkıntı yok. Ağzından çıksın, önemli değil. Evet, kesesi biraz biraz doldu. Ucu almadan olmayacak. Gel bakalım aslan parçası. Biraz fazla döktük bu sefer. Bunu da verelim. Ondan sonra biraz gezdirelim hayvanı, serbest bırakalım. İn. İn. Yut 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 yut.
Sevgili dostlar, bunu mamasını yedirdikten sonra eğer aynısını yaparsanız siz de ağzının kenarlarını silin ki böyle yapış yapış olmasın. Hayvanın ağzı mesela buralar böyle toprağa falan ağzını sürecek, gagasını temizlemek için ya. O yüzden böyle temiz bir bezle böyle veya işte herhangi bir bezle ağzını kenarlarını temizlemiş olalım. İyi mi daha? Kucağımdayken yutmuyor, aşağı inince yutuyor ya. Gel. Bir daha. İyi. Son olsun hadi. Gel. Lan yavaş. Gel bakalım bir daha. Yürü. Evet sevgili dostlar, yapabileceğimiz işlem sadece bu kadar. Bundan sonrası artık Allah'a emanet. Yapacak bir şey yok. Hepiniz kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.